Merhaba kıymetli dostlar. Bir Çözüm Noktası programında daha sizlerle birlikteyiz. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar, İsmail Hocam hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, değerli seyirciler siz de hoş geldiniz.
Evet kıymetli seyirciler, bundan önceki programlarımızda A'dan Z'ye çocuk eğitimi serisine devam ediyorduk. A'dan Z'ye çocuk eğitimi nedir, nasıl olmalıdır? Bu konular üzerine duruyorduk. Geçtiğimiz programda O ve Ö harflerini bitirdik. O'da oyunlarına eşlik edin, Ö harfinde ise örnek olun şeklinde demiştik. Evet Musa Hocam, P harfine geldik. P harfiyle ilgili çocuk eğitiminde bizlere neler söyleyeceksiniz? Merakla bekliyorum.
Evet, insan sosyal bir varlık. Sosyal bir varlık olarak hayatı tek başına yaşamıyor. Diğer insanlarla birlikte yaşıyor ve bu diğer insanlarla birlikte yaşarken iletişimde bulunuyor. Bir ortamı paylaşıyor, aynı sosyal çevreyi paylaşıyor. O zaman çocuklara paylaşmayı öğretmek çok önemli. Çünkü o paylaşma yaptığı insanlarla birlikte bir şeyleri paylaşacak. Yani aynı dünyayı paylaşacak, aynı ülkeyi paylaşacak. Belki aynı okulu paylaşacak, belki aynı ortamı paylaşacak veya belki kısa süreli aynı oyun ortamını paylaşmış olacak. Sonuçta o paylaşma işlemini ne kadar güzel yaparsa, ne kadar iyi yaparsa, ne kadar verimli yaparsa hem kendisi daha mutlu olmuş olacak hem de etrafını bu mutluluklarla paylaşmış olacak. O yüzden paylaşmayı öğretmek, çocuklara paylaşma noktasında neler yapabileceğini anlatmak çok önemli. Birinci olarak bu noktada diyoruz ki çocuklara paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlatın. Yani sizden duymuş olsunlar. Neden paylaşması lazım? Paylaştığında ne olur? Paylaşmazsa ne olur? Bunları çocuk sizin cümlelerinizden, sizin ağzınızdan öğrenmiş olsun ve sizden de bunları görmüş olsun. Evet, ikinci olarak onu söylüyoruz. Çocuğa madem bu kadar paylaşmak önemli, madem insanlarla diyalog kurmak bu kadar önemli, bir şeylerinizi onlara vermek, ortamı onlarla paylaşmak, duygularınızı paylaşmak, düşünceleri paylaşmak bu kadar önemli. Bu noktada çocuklarınıza örnek olun. Paylaşmak deyince sadece eşyaları paylaşmak değil, aynı ortamı paylaşmak, aynı atmosferi paylaşmak, yine duyguları paylaşmak da çok önemli. Düşünceleri paylaşmak da çok önemli. Anlatabilmek de çok önemli. Bu noktada çocuk, hani bir önceki programımızda söylemiştik, örnek olmak, bunu bizden öğrenecek.
Misafir eve geldiğinde gelen misafirlere bir şey ikram etmek paylaşmaktır. Gelen çocuklara işte hediyeler vermek paylaşmaktır. Ebeveynler bunu yaptığı zaman, gelen çocuklara hediye verdiği zaman veya misafirliğe giderken bir şey götürmek de yine paylaşmaktır. O evdeki ev halkına hediye götürmek, oradaki çocuklara hediye götürmek yine paylaşmaktır. Çocuk bunları bizden görmüş olacak. Bir yere giderken bir şey götürülüyor. Veya biz de eve gelen misafirlerle veya evdeki diğer ev halkıyla, işte eşimizle veya diğer çocuklarla bir şeylerimizi paylaşıyoruz. Kendi eşyalarımızı paylaşıyoruz. Çocuk bunu gördükçe evet diyecek ki kendi eşyalarını paylaşmak bak önemliymiş. Çünkü kendi anne babası da paylaşıyor. Diğer bir nokta, paylaşmak demek bu paylaştığın şeyden vazgeçmek demek değil. Bazen çünkü paylaşmayı anlattığımızda çocuk hani ben bunu işte oyuncaklar geldi, çocuklarla birlikte oynuyorlar. Oyuncaklarını paylaşmasını istiyoruz diğer arkadaşlarıyla birlikte. Şunu da fark etsin çocuk. Evet, şu anda oyun oynuyorsunuz. Oyun oynarken sen oyuncaklarını diğer arkadaşlarına paylaşıyorsun. Bu oyuncaklar yine senin oyuncakların. Onlardan geçmiş değilsin. Sadece oyun süresi içinde arkadaşlarınla bu oyuncaklarını paylaştın. Bu noktada da yine örnek oluyoruz ve hani örnek olma işlemini yaparken çocuğun örnek aldığını da fark etmesini sağlamamız lazım. Ha bak geldi, biz evdeki ev eşyalarını misafirlerle paylaşıyoruz. Ama misafirler gittikten sonra ev eşyaları yine bizim, onlara vermiş olmuyoruz. Yani her şeyi vermiş olmuyoruz. Eşyaları paylaştık, onlar gittiğinde yine bize kaldı. Oyuncakların da aynı şekilde. Birazdan çok güzel oyunlar oynayacaksınız ama bu oyunlar bittikten sonra oyuncaklar yine senin. Onlara vermiş olmuyorsun. Vermek de önemli. Bazı eşyalarını paylaşman da çok önemli. Verebilirsin ama bir anlık o oyun içinde, o zaman dilimi içinde de paylaşabilirsin. Bu da çok önemli. Şimdi bazen bu paylaşmanın sınırlarını çocuklar bilemeyebiliyor. Bir diğer nokta da bu paylaşmanın sınırlarını göstermek. Çünkü hani paylaşmayı o kadar anlatıyorsunuz, o kadar taştatını yapıyorsunuz ki çocuk bunun çok önemli bir şey olduğunu o kadar iyi kavruyor ki bu sefer her şeyi paylaşmaya başlıyor. Okula gidiyor çocuk, defterini paylaşıyor, kitabını bakıyorsunuz, kitabını getirmeyen arkadaşına veriyor ve bir daha geri almıyor. Veya çok sevdiği, çok önem verdiği, işte onsuz yapamadığı bir eşyasını bakıyorsunuz arkadaşına paylaşıyor. Sonra eve geldikten sonra niye benim o eşyam yok diye ağlamaya başlıyor. O yüzden o paylaşmanın sınırlarını da öğretmek çok önemli. Şunları şunları şu noktada şu kadar paylaşabilirsin ama bunlar senin özel, sana ait, senin çok sevdiğin, vazgeçemediğin şeyler. Her şeyi de paylaşmak zorunda değilsin. Şimdi eşyadan bahsettik.
Sadece eşya değil ki paylaştığı şeyler, duygular demiştik, düşünceler demiştik. Her şeyi anlatmayabilirsin. Duygularını paylaşman, düşüncelerini paylaşman, anlatman önemli. Ama her şeyi de anlatmak durumunda değilsin. Her şeyini paylaşman da doğru değil. Bu sınırları da çocuklara öğretmek, anlatmak lazım. Peki bunun yerleşmesi için ne yapmak lazım? Bu paylaşma eyleminin etkilerini gösterip onu motive etmek lazım. Nasıl? Şimdi bir misafirliğe gitti. Misafirliğe gittiğinde misafirlikteki çocuk ona eşyalarını paylaştı ve güzel bir oyun oynadılar. Sonrasında eve dönerken bak arkadaşın seninle oyun paylaştı, ne güzel oyun oynadınız değil mi gibi farkına varsın. Evet, eşyalarını paylaştığında o çok mutlu oluyor. Veya işte eve misafir geldi, güzel eşyalarını arkadaşlarıyla paylaşmış oldu, güzel vakit geçirdiler. Bak ne güzel oynadınız, eşyalarınızı paylaşarak, sen oyuncaklarını ona işte vererek birlikte ne kadar güzel oyun kurmuş oldunuz gibi bu yaptığı eylemin olumlu sonuçlarını görmesini sağlamak lazım. Her zaman olumlu sonuç yok ki, bazen olumsuz sonuç da var. Yine diyelim misafirliğe gitti. Misafirliğe gittiğindeki çocuk eşyalarını bununla paylaşmadı. Üzüldü. Hoşuna gitmedi. Belki ne bileyim ağladı. Dönüşte bunu paylaşıyoruz. Bak eşyaları paylaşmak, oyuncaklarını paylaşmak önemli değil mi? Seninle paylaşsan da mutlu. Sen olduğun zaman o da mutlu olurdu. Çünkü mutluluğu da paylaşıyorsunuz. Değil mi? Gibi bu örnekleri, bu yapılan eylemin sonuçlarını çocuğa anlatmak, kavramasını sağlaması açısından çok önemli. Peki paylaşımda bulunacak, paylaşma noktasında işte bunun önemini kavradı, sonuçlarını da gördü. Bu paylaşma işlemini yaparken dikkat etmesi gereken, öğrenmesi, anlaması gereken bir nokta daha var. O da kendi tercihlerini yapması için kendi seçeneklerini oluşturması lazım. Evet, paylaşımda bulunacak, bu çok önemli bir şey ama kendi istediği şekilde kendi istediği şeyleri paylaşmasını sağlamak lazım. Bunu kendi tercih etsin. Neyi paylaşıp paylaşmayacağını, ne kadar paylaşıp paylaşmayacağını kendi seçsin, kendi tercih etsin. Biz motive ettik, paylaşmanın öneminden bahsettik. Fakat nasıl yapacağını, ne kadar yapacağını kendi bilsin, buna kendi karar versin. Sonrasında ne yapacağız? Paylaşımda bulundu. Diyelim bazen hani bu paylaşımda bulunmak işte sadaka verme şeklinde de olabilir. Bağışta bulunma şeklinde de olabilir. Veya bir hayvanlara yardım etme şeklinde de olabilir. O da paylaşmaktır. Gıdanı paylaşıyorsun onunla.
Bu davranışları yaptığı zaman sonucunda mutlaka bir övgü alması lazım. Çünkü övgü o davranışın pekişmesi açısından çok önemli. Siz yaptığı davranışı övdüğünüzde o övgüyü almak için o davranışı bir daha yapma noktasında motive olacak. O motivasyonu alması için övgüyü alması lazım. O pekişme açısından çok önemli kıymetli dostlar. Yine <clears throat> şunu söylüyoruz. Kavrayabilmesi için farklı cümleleri kullanmak lazım. Farklı yöntemleri kullanmak lazım. Bu tam otursun, o paylaşma işlemi tam otursun istiyorsak farklı yerlerde, farklı zamanlarda, farklı kalıplarla, farklı durumlarda bunu pekiştirmek lazım. İşte hani oyuncaklarını paylaşmak dedik. Okulda eşyalarını ihtiyacı olan arkadaşlarla silgisini paylaşmak dedik. Veya defteri olmayan arkadaşa işte bir defterini paylaşmak. Veya oyunlarda kullanacağı o malzemeleri arkadaşlarıyla paylaşmak. Bu tamam. Fakat dışarıda başka ihtiyacı olan insanlar da var. İhtiyacı olan insanlarla bir şeyleri paylaşmak. Kıyafetlere ihtiyacı var, yiyeceğe ihtiyacı var. O ihtiyacı olan insanları görmesini sağlamak. Sonra o ihtiyacı olan insanlarla kendisine aslında lazım olan, kendi ayırdığı ve önemli olan bazı şeyleri paylaşmak. Sınırları tekrar sınırlar noktasının altını çizeyim. Önerdiği şeyleri de paylaşabilmesi çok üst bir nokta, çok önemli, çok değerli bir nokta. Çünkü onun asıl kıymetini o zaman anlayacak. Benim için değerli ve benim için değerli olan, benden daha fazla ihtiyacı olan birisi için onunla paylaştım. Bu çok kıymetli, çok değerli bir şey. Bunu yapabilmesi için o ihtiyacı fark edebilmesi lazım. Onu görebilmesi lazım. O yüzden o ihtiyaç sahibi insanlar veya ihtiyaç sahibi hayvanları görüp o ortamda, kendi ortamlarında onu kavramasını sağlayıp sonra orada o paylaşmanın önemini anlatmak lazım. Bu çok önemli kıymetli dostlar. Evet, bu alışkanlığı kazan...
Evet,
Buyurun hocam.
bir önceki programla da bağdaştıracak olursak, hani sözden önemli ama sözden daha ziyade örnek olarak herhalde yapmak daha uygun. Mesela birisine bir şey vereceğiz, biz değil de çocuğumuza verdirtmek. Bir yere yardımda bulunacağız, biz değil de çocuğa yaptırtmak, yani onun eliyle yaptırtmak uygun olan şartlarda onun bunu öğrenmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Tabii oradaki hazzı almasını sağlamak çok önemli. Orada yine hani siz söyleyince pencere açılıyor. Şimdi biz paylaştığımızda, paylaşırken aldığımız hazzı, aldığımız o manevi hazzı belki çocuğun görmesi lazım. Buna şahit olması lazım. Bir sonrakinde belki o paylaşmayı ona yaptırmak lazım. O yardımı, o desteği, o bağışı ona yaptırmak lazım. O hazzı o da tatmış olsun. O lezzeti o da tatmış olsun. Bir sonrasında kendi isteğiyle, kendi belki kendi için çok önemli olan ama başkalarının daha çok ihtiyacı olduğu o şeyi paylaşmayı severek, isteyerek yapacak ve bundan haz, lezzet almış olacak dedik. Şimdi bu tabii bir süreç. Bu sürecin oluşması için ufaktan ufaktan başlamak lazım. Öyle hani vermekte zorlanacağı şeyleri ilk başta vermesi çok kolay değil. Ama daha başlarda, yeni başlarında başladığında, şimdi çocukların oyuncaklarına bakıyorsunuz, benzer bir sürü oyuncakları oluyor. Ve oyuncağı olmayan, oyuncağa ihtiyacı olan başka çocuklar var. Veya o oyuncaktan olmayan başka arkadaşları var. Burada belki hani benzer var olan oyuncakları vermesi daha kolay olan oyuncaklardan başlanabilir. İşte vermeye, paylaşmaya veya kıyafete ihtiyacı olan bir sürü insanlar var. Çocuğunuzun da benzer bir sürü kıyafetleri var. Çok sık kullanmadığı kıyafetler var. Yani vermesi kolay olan şeylerden başlayarak yavaş yavaş vermeye, paylaşmaya alıştırmak önemli olabiliyor. Bu davranışı bu şekilde kazandırmak daha kolay olabiliyor diyoruz. Evet, yine hani paylaşım dedik, paylaşmak demek feda etmek olmayabiliyor bazen. Evet, verdiniz ama bir süreliğine kullanmak için verdiniz. İşte oyuncakları kullanması gibi. Daha sonra ondan alabilirsiniz. Bazen hani komşuya da bir şeyinize ihtiyacı olan bir malzemenizi verdiniz. Sonra ondan alıyorsunuz. Burası da önemli. Yani verdiğiniz bir şeyi emanet olarak paylaştığınız bir şeyi, bunu söylemek istiyorum. O emanetin takibini yapmayı da öğretmek lazım. Vermiştin, işte nerede bu kıyafetin, nerede bu eşyan, nerede bu oyuncağın? Ya ben arkadaşıma vermiştim. Ne kadar oldu vereli? İşte belli değil. Aradan günler geçti, haftalar geçti, o bile unuttu. Bir süre sonra unutulabiliyor. O yüzden o süre kavramını verdin ama ne zaman alacaksın? Eğer hani süreli veriyorsan, ona komple ona vermemişsen, geri alacaksan, emanet olarak vermişsen ne zaman alacağının da takibini yapmak lazım. Yoksa bakıyorsunuz bir sürü eşyası kayboluyor. Eşyası yok, sonra eşyasını arıyor, bulamıyor. Ne oldu? Arkadaşına verdiğini bile unutuyor. Onunla paylaştığını bile unutuyor. O yüzden bu kavramı da yine öğretmeliyiz diyoruz.
Bu davranış tabii farklı arkadaş ortamlarında, farklı gruplarda, farklı yerlerde yaptığında bu davranış yine oturmuş oluyor. O davranışı farklı farklı zamanlarda, farklı farklı yerlerde yaptığında daha karakterine, kişiliğine yerleşmiş oluyor. Şimdi paylaşmak, hani o sınırlarda şunu yine öğretmek lazım. Paylaşmak tamam, öğrettik tamam ama her şeyini de değil. Bazı şeyleri kendisi için ayırması, kendisine ait olduğunu hani kabullenmesi. Bu benim, bu paylaşabileceğim bir şey değil. Yani bir paylaşabileceğim şeyler var, iki paylaşamayacağım şeyler var. Bu şey kavramını açarsak oyuncaklar, eşyalar da olabilir, düşünceler de olabilir, fikirler de olabilir. Benim iç dünyamdaki anılarım da olabilir. Her şeyimi paylaşmak durumunda değilim. Bizim ev ortamında olan, yaşadığımız bu yaşantılar da olabilir. Paylaşacağım şeyler var, paylaşamayacağım şeyler var. Bana ait olan şeyler var. Bana özel olan şeyler var. Bu yönüyle çocuğun empati kurmasını öğrenmek çok önemli. Paylaştığında paylaşan kişi neler hissediyor? Paylaştığın kişi neler hissediyor? Bundan ne kadar hoşnut kalıyor? Sonra bazı şeylerde de evet bu sana ait, sadece sana özel. Bunu başkalarıyla paylaşman gerekmiyor. Bu noktada da çocuğun bu davranışları öğrenmesi, bunları tecrübe etmesi çok önemli diyoruz kıymetli dostlar. Evet İsmail Hocam.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. P harfiyle ilgili. Geldik R harfine. R ile ilgili <laughs> ne söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, R diyoruz ki R rica edin, rica etmek çok önemli. Neden önemli rica etmek? Ve hepsini çok önemli diyoruz ama gerçekten de çok önemli. Karşımızda birey var, bir şahıs var ve herkes herkesin önemli olduğunu hissetmeye ihtiyacı var. Ben değerliyim, ben önemliyim. Şimdi hani danışanlar geldiğinde de getirdikleri problemlerin altında kendilerini değerli hissetme duygusundan yoksunluğu çok fark ediyoruz. Kendini değerli hissetmiyor, önemli hissetmiyor. Bu değerli, önemli hissetme duygusuna yatırım yapan şeylerden bir tanesini, işte ebeveynleri ona bir şeyleri yapmasını istediğinde rica ederse onu değerli olduğunu hissetmiş olur. O bir birey, önemli bir birey. Evet çocuk ama önemli bir birey. Ve ona bir şey yapmasını istediğimizde, rica ettiğimizde ona kıymet veriyoruz, değer veriyoruz demektir. Çocuk da kendisini bu sayede kıymetli ve değerli hissedecektir. İşin bir tarafı bu.
Diğer tarafı da bazen hani çocukları o kadar çok benimsiyoruz, o kadar çok içselleştiriyoruz ki sanki böyle çocuk benim bir uzvummuş gibi, elimmiş gibi, hani hareket ettirmek istediğimde hareket ettirebiliyorum. Kaldırmak istediğimde kaldırabiliyorum, indirmek istediğimde indirebiliyorum. Yani benim bir uzvummuş gibi davranıyorum onlara. Ama öyle değil ki. Çocuk başka birisi, ben başka birisiyim. Benim her söylediğimi söylediğim zamanda ve söylediğim şekilde yapmak durumunda değil ki. Onun kendine ait iç dünyası var, kendi bir dünyası var, kendi duyguları var, kendi beklentileri var veya kendi ihtiyaçları var. Tamam, belli noktalarda bize destek olmasını bekleyebiliriz. Bu bizim beklentimiz, bizim hakkımız. Ama her durumda benim beklentime göre davranmasını beklemek benim hakkım değil. Çocuğun da tercihleri var. Çocuğun da kendine ait bir dünyası var. O dünyasında çocuktan bir şey beklediğimizde yardım, destek veya herhangi bir konuda onunla alakalı bir beklentiye girdiğimizde de böyle. İşte ders çalışmasını istiyoruz. Niye istiyorum? Ben onun geleceği için istiyorum. Tamam ama bunu ben istiyorum. Ona kadar istiyor. Ona dayatmak benim vazifem değil. Ona anlatmak, onu motive etmek, onu yönlendirmek vazifem. Ondan beklentide bulunmak da benim vazifem. Ama bu beklentilerimi ona dile getirirken rica ederek dile getirdiğimde evet onu bir birey olarak değerli gördüğüm mesajını da ona vermiş oluyorum. Diğer noktadan ben rica ederek ondan istediğimde emrivaki yapmadığımda daha hoş karşılıyor bu ricalarımı, bu isteklerimi. Dolayısıyla hani benim bu ricamı kırmamak için daha ciddiye alıyor, daha önemsiyor istediğim şeyleri. Çünkü rica etmiş oluyorum. Çünkü onu önemsemiş oluyorum, ona değer vermiş oluyorum. O zaman o istek de ona daha sempatik geliyor, daha yapılabilir geliyor. Kendinin önemsediğini gördüğünde o isteğimizi yerine getirmek için kendine daha motive olmuş olarak görüyor. O yüzden isteklerimizi iletirken emrivaki olarak değil, bizim bir uzvumuzmuş gibi olarak değil, o bir birey, o bir başka birisi. Dolayısıyla ona saygı göstererek, saygı gösterdiğimizin belirtisi olarak da ondan rica ederek istememiz çok daha değerli ve kıymetli olacaktır diyoruz. Evet.
Çocuk böyle öğrendiği zaman hocam yetişkinliğinde de aynı davranışı gösteriyor. Birilerinden bir şey isterken aynı şekilde kibarlılıkla istiyor. Emrivaki istemiyor. Dolayısıyla hem kendi ilişkilerinde hem de toplumsal ilişkilerde daha sağlıklı bir birey haline gelmiş oluyor. Öbür türlü emrivaki olarak bir şeyler kendisinden hep istendiyse yetişkinliğinde de öyle istiyor. O zaman da bir takım çatışmalarla ve problemlerle karşıya kalabiliyor. Her şey çocuklukta velhasılı kelam hocam.
Temeli orada atılıyor. Tabii hani yetişkinlerle görüştüğümüzde iletişim çatışmaları yine konularımızdan bir tanesi oluyor. Eşler arası ilişkilerde özellikle. Hani rica etmenin önemini orada da görmüş oluyoruz. Yani rica etmek. Rica etmenin ne anlamı var? Karşı tarafa bir değer veriyorsun. Kişi olarak değer veriyorsun. İnsan olarak değer veriyorsun. O verdiğin değeri cümlelerle nasıl göstermiş oluyorsun? Onlardan bir tanesi de işte rica etmek. Yani mecbur değil. Senin söylediğin şeyleri yapmak zorunda değil. Çünkü senin yani hizmetçin değil o, evladın veya yarın işte eşiyle konuşursa ya eşin veya yarın o kendi çocuğuyla konuşursa yine aynı kalıpları kullanmış olacak. Onun çocuğu olmuş olacak. O kıymetli, o değerli ayrı bir birey. Ben değilim. Benim gibi düşünmek, benim gibi davranmak zorunda değil. Benim hissettiğim şeyleri hissetmek zorunda değil. O başka şeyler hissediyor. Dolayısıyla rica ettiğimde ya rica ettiğim şeyin de kıymeti artıyor. Yaparken de onu ayrı bir hazla yapmış oluyor. Ayrı bir istekle yapmış oluyor. Dolayısıyla o rica ettiğim şey neyse, yapmasını istediğim şey neyse yaptığında onu yaptığı şey bana da zevk veriyor. Çünkü o zevkle yapıyor, o hazla yapıyor, o severek yapıyor. O severek yaptığında benim de hoşuma gidiyor. Bakın hani bir döngü halinde bu. Yani kısır döngüye de dönüşebilir ama hani olumlu bir şekilde döngü de olabilir. Ben ona güzel bir şekilde hitap ediyorum. Güzel bir şekilde hitap ettiğim için o güzel duyguyu alıyor. O güzel duyguyla birlikte güzel duygularla o işi yaparken haz alıyor. Onun aldığı haz yine bana geçmiş oluyor. Hani bir önceki programda söylemiştik. Evdeki o olumlu atmosfer, olumlu koku çocuğa tesir ediyor. Ama o kokuyu daha sonra etrafa saçıyor. O olumlu kokudan, güzel kokudan yine ben de istifade etmiş oluyorum. Evet. Döngü bu şekilde İsmail.
Evet, bu süremize bakıyorum. Sonuna doğru gelmişiz. Rica etsem kapanışı siz yapar mısınız? <laughs>
Evet, kıymetli dostlar, şimdi bu ricanın altında öyle <laughs> güzel bir kapanış yapmak da bana düşüyor. Değerli dostlar, bir süredir çocuk eğitiminde A'dan Z'ye tavsiyeler konusunu devam ettiriyoruz. Umarız faydalı oluyordur, umarız istifadeli oluyordur. Daha sonraki programlarda, önümüzdeki programda özellikle sorumluluk bilincini işlemiş olacağız. Çocuklara sorumluluk nasıl kazandırılır onu işlemiş olacağız. Bu noktada yine bize sorularınız varsa, anlatmamızı istediğiniz konular varsa yorumlarda bize yazarsanız onları da değerlendiririz. O konulara da değinmiş oluruz. Evet kıymetli dostlar, sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. İsmail Hocam sağlıcakla kalın. Siz de tekrar görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.